Şimdi dinimizi kimse bilmiyor. Neden size öğretmediler? Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun? Yemek yedin mi? Gerçek yemediysen sana bir şeyler hazırlayayım. He? Evde kimse yok ha, sıkılmana gerek yok. İyi, iyi akşamlar. Şimdi dinimizi kimse bilmiyor dediğimiz, bunlar normalde akıl hastaları bir hile yaptılar. Yani bunları öldürün, doğruyu söylemezler. Şey, doğruyu söylerler, hakikati söylemez. Hakikati söylese hepsinin akıl hastası, sahtekar olduğu ortaya çıkıyor. O yüzden size söylemezler. Kesinlikle söylemezler. Şayet e, bu hakikati gizlememiş olsalardı, bugün hiçbiriniz bu halde olmayacaktınız. Hepiniz birbirinize set olacaktınız. Set demek koruma demek. Nasıl? Tek bir nefis, tek bir can olunca araya Bermuda üçgeni ağ sistemi dediğimiz sistem yeryüzüne bela musibet getiriyor. Zaman kavramını yok ediyor, canları alıp götürüyor, depremler, afetler, belalar, musibetler, kıtlık bundan oluyor. Yani Cenab-ı Allah'ın haram kıldığı e, hadiselerden oluyor. Bu da zararlı bir elektrik voltajı. İnsanlar yükünden fazla bir yük yüklendiğinde insanlarla birlikte dünya yük yükleniyor. Ve dünya yük yüklenince fay hatları kütür kütür kırılıyor. Bundan yaklaşık on on iki gün önce, on üç günde olabilir, rahatsızlandım. Çok kötü rahatsızlandım. Çünkü maddi manevi yavaş yavaş eriyip yok oluyoruz. Hayvanlar feryat ediyor. Yük üzerime yükleniyor. Yük. E Allah rızası için bir şey yapsak o yük hafifliyor. E yapamıyoruz. E ne bir şey yapıyorlar ne yaptırıyorlar. Kendileriyle birlikte sizi de, bütün insanlığı da yok edecek. Bunlar akıl hastası, akıl sağlığı yerinde değil. Hayat taşıyan kablo kopuk. Örneğin bu yük bu kadar ağır olmazdı. Bu ülke, dünya bu tahribatı görmezdi. Neden? Siirt Tillo'da bu hakikati gizlememiş olsalardı şeytani olan insanlar geri çekilecekti. Onlar da derdine derman bulacaktı. Tek bir vücut, tek bir can olacaktık. Tek bir nefis, tek bir can olunca ne oluyor? Dişilik erkeklik bile aramızda olmuyor ve dünyanın en korkusuz orduları ortaya çıkıyor. Ve bu vatanın evlatlarını ilk gören, son gören Ezrail Aleyhisselam'ı görmüş olacaktı. Bu manevi bir ilmin nakli ve ahir zamanda bekleniyordu. Türkiye'de bir genç çıkacak, çıkışıyla birlikte direkt öldürün. Aksi takdirde Türk milletine zapt edemeyiz. İman cevheri düşünün. Kara, gözünüzü kapatayım. İsterseniz dünyanın en güçlü insanı olun. En pısırık adamın karşıya, karşınıza katsınlar, gözünüzü bağlasınlar. Evire çevire seni döve döve öldürür. Siz şu an o haldesiniz.
Örneğin üst bir set demek ne demek? Hizmetini vermeyen insanlar Allah rızası için hizmet ederler ve set olurlar. Rahmet melekleri gelir, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Şu an setlerimiz yok. Son seti de açmışlar. E ne oluyor? Bir bela musibet gelmesiyle birlikte art niyetli insanlar bizim o zayıf noktamızı biliyorlar ve o an o bela musibet üstümüze geldiğinde acımasız bir şekilde saldırıp öldürmeyi, yok etmeye için seferber oluyorlar. Ve o esnada onların aklı kiralık olduğu için bir hipnozun altında ölümüne bizi öldürmeye çalışıyor. Biz de hem size bir şey olmasın hem ki bize bir şey olmasın, Allah rızası için bir şeyler yapalım, bu hakikat ortaya çıksın, bu şeytani insanlar devre, devre dışı olsun. Bundan sonra neyi kurtarabildiysek. Örneğin FETÖ'cüleri kullanıp bu ülkenin bel kemiğini kırdılar. on beş Temmuz olaylarında iki bin onda tek başıma H S K'ya gidiyorum, bağırıyorum, çağırıyorum, yapmayın, etmeyin, bu vatanın evlatlarına kıymayın diyorum. Ee, şimdi de Süleymancı cemaatini kullanıp bizi halka katlettirecekler ve seti de açtılar. Bu ülkeyi bilerek maddi manevi yokluğa sürüklüyorlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Siz yok olduğunuzda onlar da yok olacak. Ee, münafıkları tekrar söyleyeyim, günahkar insanlar beslerler zalimleri ve hemen hemen hepiniz e, o vasıflara bürünüyorsunuz. Çünkü rahmet kesilince ve zalimlik yapıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Şimdi üzerimde bedel kalkmış. Mesela rahat rahat kalkıyorum. O günahlarınızdan dolayı yok olacak olan sizsiniz. Yok olmayasınız diye gayret gösterirken bu sefer sizi kullanıp bizi yok etmeye çalışıyorlar. Dünya tarihinde böyle bir zalimlik, yani böyle bir zulüm görülmedi. Ezeli ebedi sevgimizi kullanıp bizi bize katlettiriyorlar. Örneğin dikkat etseniz nerede Cenab-ı Allah'ın hikmeti görürse setinizi oluşturamıyorsunuz. Şer çok güçlü ve şeytani insanlar e, durmadan güçleniyor ve bunlar güçlendikçe bu ülkeyle birlikte bütün insanlık yok oluyor. Gidişat durdurulmasa bu ülke tarihten silinebilir. Örneğin buraya bedel yükleniyor. O anda ben paylaşımlar, bir kişi iki kişi fark etmez. Ya Rabbim yardım et, bu günahlarımızın bedelidir dediğinde yükümüz hafifliyor. Ve o da layık olduğu değere yavaş yavaş ulaşıyor. Ve o yük kalkana kadar hayati tehlike mevcut oluyor. Çünkü o bela musibet gelirken o bela musibet neye geliyor? Sizi yok etmeye geliyor. Ne oluyor? Çırpınıyorum, ayağım balon gibi şişiyor. Sol ayağımda çürümeler başlıyor. Kafamın üstüne kan fışkırıyor. Olur ki birileri ipin ucunu yakalarsa, hakikati ortaya çıkarsa bundan sonra kimse yolumuzu çıkmaya, yaptığımız yerleri dağıtmaya gücü yetmez, cesaret de edemez. Allah rızası için bir şeyler yapılır. Orada sizin sadakalarınız verilir. O sadakalarınız verilince Cenab-ı Allah sizi bize bağışlar. Sizi bize bağışlayınca bizi de bağışlar. Rahmet melekleri gelir, manevi bağ kurulur, bütün canlar bir olur ve gani gani rahmet gelir, biz öbür tarafa gideriz.
Şu an hayat taşıyan kablo kopuk, bu <laughs> manevi boşluk, bu boşluktan yine yedi cehennemin kapısını açtılar. Ve şu an hepinizin hayatı tehlikede. Bu ekonomik kriz falan değil. Alanya'da iki bin on sekizde kurduğum firmaya el vurduklarında bütün dünyanın maddi manevi çökeceğini bilen örgüt mensupları niçin orayı dağıttı? Hepinizi yok edebilmek için. Peki size verdikleri üç kuruş para karşılığında neyi alacaklar? Hem dünyanızı hem ahiretinizi hem sevdiklerinizi alacaklar. Örneğin Ege bölgesi yük yükleniyor. Dikkat etsen burada yük yükleniyor. Sert oluyor. Zorlanıyorum. Ondan sonra biraz fay hatlarında bir sallantı oluyor. İnsanlar biraz o korku ve panikle ya Rabbim yardım et diyor. Yük hafifliyor. Bir de yük tamamen şey olursa yüz yılın patlamaları olduğunu düşünün. E o zaman hiçbirimiz kalmayacağız. Ha? Bilenler üç kuruşa kendilerini değil davalarını satıyorlar. Davasını satmak demek ülkesini satmak demek. Ve korkuyla bunlar konuşamazlar kalan. Çünkü aldıkları mebalden dolayı millet bizi yaşatmaz diyor. Düşünün, sizin üstünüze gelecek olan bela musibet önce bizim bizi açtıktan sonra sizi buluyor. Çok şükür biraz direniş oldu. Biraz sallandı her taraf. Ama bu geçmedi ki. Bundan sonraki perde daha ağır geliyor. on katı daha ağır. Ondan önce bir şey yapmam lazım. Allah rızası için bir yerde bir iş bulup toparlanıp o biriktirdiğim malzememe bir yer açıp Allah rızası için firma kurup oraya gelen yani şehitlerimize bir damla rahmet gidince Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza yeniden hayat verecek. O adliyenin orada kaldığım kişilere de vaat veriyorlar. Diyorlar işte maddi manevi çöktü. Elinde ne varsa alın diye. Bunun için zorluyorlar. Halbuki bilmedikleri bir şey var. Kendileri de yok olacak. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ee, kaç gündür? on üç, on dört fark etmez, paylaşımları gören veya tarihine bakan görmüştür. Şu an o ağırlık kalktı. Şimdi on, o ağırlık kalktı ama geçici olarak yine gelecek. <laughs> Bu sefer daha güçlü bir şekilde. Ben şeyden korkuyorum. Ee, işte Marmara bölgesinde değer verdiğim biri vardı. Mesela değer verdiğin insanlar arasında tek bir vücut, tek bir can, tek bir nefis ee, oluyor. Yani şey olmuyor ha. Nasıl diyeyim? İnsanların birbirine karşı ezeli ebedi sevgisi oluyor. Birbirine set oluyor. Mesela birine değer veriyorum, o değerle buluşsun. Şer çok güçlü. Tekrar söylüyorum size, ilkokul İlkokul şeyi vermişler. Şeyi ilkokulda A B C'yi öğretmeden üniversite derslerini göstermişler. Üniversiteyi göstermişler. Ama hakikatte temel bilgiyi öğretmemişler. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her şeyinde bir hayır, her şeyinde bir hikmet vardır. Yani aslında siz üstümüze bedel geldiğinde çaresiz hastayken aynı vahşi yaratıklar gibi bizi saldırıp yok etmeye çalışıyorsunuz. Aslında siz bizi değil, siz o aldığınız hükümlerle kendinizi, sevdiklerinizi kurban olarak. Örneğin bu zalimler bunu yaparken geride on tane Müslüman, kardeşim siz ne yapıyorsunuz dese bunlar pık der kaybolur giderler. Bunlar sizin kendi pis amelleriniz, benim mutfağım da kirlenmiş. Ama su var, bakın su var. Bu mutfağı iki dakikada temizlerim. Su var. Allah rızası için yapılan hizmetler de aynı. Bir şeyler yaptığınızda Allah rızası için pisliğiniz hemen temizleniyor. Siz farkında olmuyorsunuz. Ama su yok. Örneğin su kesildi, set açık. Ne olur? Ee, bu dünya bir han. Herkes büyük bir zevkle yemek zorunda ölmemek için. Herkes büyük bir zevkle içmek zorunda ölmemek için. Herkes yer içer sıçarsa dünyada han bir tassa abının gibi. E hepimiz kendi pisliğimizle boğulup yok oluruz. Ne demek oluyor? O zaman yarınlar daha kötü. Allah için bir şeyler yaparız. Şu musluktan su gelirse Cenab-ı Allah rahmetiyle pisliğimizi temizler. Hakka kulluğumuzu yapar. Bu fani dünyada kimse bir şey götürmedi. <coughs> Bizi hiçbir şey götüremeyiz. Her neyse, bir kafası kırık dedim yani, hepimizin kafası kırık. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelince, aslımızla özümüzle buluşunca, hakla bütünleşince, hak yolunda hizmet edince o zaman aklımız başımıza geliyor. İşte <laughs> ben birazcık da ondan korktum. <coughs> Hatta Allah nasip eder selamete çıkarsam, çünkü bilse de bilmese de en azından bir şeyi var, sadakati var. Yıllarca kendi aslına, özüne duyduğu bir özlemi var. O da bana umut veriyor. Yani umut veriyor derken o ateşin içinden çıkıp hak, kendi aslıyla, özüyle buluşup hak yolunda hizmet edeceğine dair bir umudum var. O da ölsem dahi ahirette bir akan çeşmem olur. Onun e, doğru yolu bulmasına vesile olduğum için. Hatta yani bir niyetim, Allah nasip eder selamete çıkarsak dünyanın her yerinden maddi manevi desteğe geldiğinde böyle insanlara destek vereceksin. Diyeceğim Allah yolunda hizmet et. Hiç kimseye eyvallah etme, kimseye el açma. Bulunduğun ortamdan çık, çocuklarını, kendini Allah rızası için muhafaziyet ve hizmete ada diyeceğim. Ve gelen rahmetle yeryüzündeki insanlar nasiplendikçe benim defterime de güzel bir şeyler yazılır. Hayır çeşmesi gibi bir şey.